Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şu OBS'de de bir bakayım da tamam, kaydı alıyormuş arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Evade oynayacağız. İnşallah korkudan ölmem. Çünkü <laughs> aniden bir şeyler olabiliyor bu oyunda. Şimdi bende radar var. O yüzden pek strese atmayacağım. Tamam. Yalnız oyunun sesini biraz açacağım arkadaşlar. Tamam. Çünkü radarın sesini duymaya ihtiyacım var. Şuradaki ışıklar yanıp sönünce, yani sönüp yanınca aynı Doors'taki gibi yani bir bot, next bot geliyor arkadaşlar. Şu anda yakınlaşıyor. Allah. Ona doğru gidiyormuşum. <laughs> Arkadaşlar tabii bu modda olunca böyle birinin bizi kurtarmasını bekliyoruz. Kaç tane var abi bunlardan? Selamun aleyküm. Hayır. Abi bunlar gerçek player mı? Evet arkadaşlar, bu modda göstermiş olayım da sonra göstermedi demeyin. Bu böyle bir modda arkadaşlar. Tabii ben bu modu oynamayacağım çok zor olduğu için. Ben casual oynayacağım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar casual. Arkada da Roblox logosu var. Alkışlıyoruz arkadaşlar Roblox logosu. O piyano. Kim bağırıyor abi? Radar. Tamam, şu anda güvende olduğumuzu söylüyor. <laughs>
I say,
Allah seni ne yapmasın. Ben de gözünü... Oha. Ah, arkamda, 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 arkamda. Evet, şu piyano sesini yapan şu arkadaşlar. Şu adam. Patrick. Ama taktik. Hayır. Uf. Buraya. Na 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 na. <laughs> Bir daha şey yaptım. <laughs> Herkes öldü, herkes noob. Yani bu adam ölürse artık noob'un tekidir.
Petri'ye de ölmezsin ya. Bacon hayır, sen noob olamazsın. Petri'ye ölme ama orada yol bitiyor ya. Kanka ne haber? Ben neden bunu tutuyorsam? Ona da ölmezsin. <laughs> Noob ya resmen. Odun. Arkadaşlar bu oyunda bir hızlanma taktiği var. Koşuyorsunuz, zıplıyorsunuz ve sürüyorsunuz. Evet, kazandık. Bana geliyor.
You're too slow.
Ha, buna da ölmezsin ya, tipe bak.
No. You're too slow.
What now? No fiddlesticks. What now?
Ah, hayır.
You're too slow. You're too slow. You're too slow. You're
Oha, arkamda mı? Kim geliyor?
You're too slow.
To your final test.
You're too slow.
I'm Mr.
You're too slow.
Beast. We can scrap the S, 'cause I've never missed a beat.
You're too slow. You're too slow.
Sırf o söylediği şarkıyı dinlemek için gittim yanına. Ne oldu ya daha yine? Ha, Cover Transportation sonunda yaptınız mı aga? Abi bu sense değil mi? Ne diyorsun abi? Bu arada C'ye basarak böyle yapabiliyorsunuz. Ve T'ye basarak da
To your final test. I'm Mr. Beast. We can scrap the S, 'cause I've never missed a beat. You had to cut from honey under threat of a gun blast. When I had to cut from honey, that's another check that I'm gone. Cash, you're coming last. Number one is Jimmy. You and dub you have is hardly written. You're accomplished, 'cause you fought the opposition and became a consequences that you got to live with.
Oo, güzel şarkı. <gasps>
You pay your debt.
Ya nasıl çıkıyorsun oraya?
I applaud you, yeah, you know this game, you won't get rich. I'm like your mama. Blast when I had to cut from honey, that's another check that I'm gone. Cash, you're coming last.
Ah.
Number one is Jimmy. You and dub you have is hardly written. You're accomplished, 'cause you fought the opposition and became a consequences that you got to live with as you pay that debt.
Aa, tam arkamda. Aa!
I applaud you, you won't get rich.
Aa!
I'm like your mama.
Ya hayır ya.
To your final test. I'm Mr. Beast. We can scrap the S, 'cause I've never missed a beat.
Tamam, kes şarkıyı. <laughs> Tamam, bu sefer bana gelmiyor.
Neden radar çok ötüyor?
Welcome to your final test.
Tamam kanka, final test.
Welcome to your final test. I'm Mr. Beast.
Arkadaşlar, Mr. Beast arkamda galiba. Ahahaha. Arkadaşlar. Aa, ben keşke kolamı içseydim ya. Beast'ten kaçarken. Bir dakika, biraz gıcık edeyim mi şunu?
No. What?
Allah seni var ya.
Welcome to your final test. I'm Mr. Beast. We can scrap the yes, cause I've never missed a beat. You had to cut from honey under threat of a gun.
<laughs> Kola her zaman işe yarıyor arkadaşlar.
What now? No. What now?
Şuraya. Tamam kanka.
No fiddlesticks.
Gelsene kanka ya. <laughs> Bunu da yaptık arkadaşlar. Şimdi büyük ihtimalle yine haritayı oynayacağız. Evet, 73 para verdi. Hiç iyi değil. Normalde 300 vermesi gerekiyor. Ama tabii ki de şu kulenin tepesindeki şeyi bulamadığım için. Lan kaç? Bir dakika. Abi kaç. <laughs> Hayır. Randomizer yapma. Abi kaç tane Luigi geliyor? Randomize diyor. Kanka. Tamam, bu işe yarıyor. Bariyer koydum. Buradan botlar geçemiyor arkadaşlar.
I'm a Luigi. No. I'm a Luigi. Number. I'm a Luigi. I'm a Luigi. Number one. Number one.
Luigi gel buraya.
I'm a Luigi.
Aynen kardeşim.
Number one.
Number one, evet. Evet kanka, number one, evet. Number one gel buraya.
Number one. I'm a Luigi.
Luigi number one, evet ya.
Number one. I'm a Luigi. Number one. Number one.
Hayır.
I'm a Luigi.
Aga hile. Hocam hile var. Aa, her öldüğümüzde eşyalarımız değişiyor.
Number one.
Mesela şimdi Night Vision oldu.
Luigi. Number
Yani benim hayalimdeki şey. Abi nerede? O kim? Aha, et parçası. Benim onu yemem lazım.
I'm a Luigi.
Bakalım şimdi sıradaki weapon'ım ne olacak? Bir bakalım arkadaşlar ya. Beleş sonuçta eşya.
I'm a Luigi. Number one.
Bye bye.
Number one. I'm a Luigi. I'm a Luigi. Number one. Number one. I'm a Luigi. Number one.
Evet, number one kanka.
Luigi. Number one.
Luigi. Luigi, Luigi, Luigi gel pisi pisi.
Bye bye. Number one. I'm a Luigi. Number one.
Aha bir şey.
Number one.
Oho.
I'm a Luigi. Number one.
Oo, Grapple çok güzel.
I'm a Luigi. Number one. Number one. I'm a Luigi.
Oho, Spider-Man oldu. Ay, bu gitmesin.
Luigi. Number one. Luigi. Number one.
İnşallah yine olmaz. Oha! Silah verdi. Hayır ya, ateş edemeden gitti. Çok güzel. Gitmesin ya. İnşallah gitmez AK-47. Aa, büyük ihtimalle military şey bir falan. Military mod olabilir.
Ben military mod da almadım aslında Robux'la. Ama bilmiyorum, bugün alabilirim belki. Çünkü Robux'a değiyor. Ha, geliyor. Aa, bu can götürmüyor mu? Sadece insanların canını mı götürebilirim? Evet. Şimdi buraya doğru da geliyorlar. Backrooms'ta kaçacak çok yer bak. Buraya geliyor.
Pop quiz. How long does it take to beat a moron to death?
Oyunda bir bug oldu. Aa! Ne? Hayır! <laughs> Çıldıracağım. Bir tek flashlight'ım var ki. Hemen ölüp bir şeyler alayım da. Nine Cat! Öldür beni. Neredesin? Nerede bu Nine Cat? Bu ne? Hayır, buraya çıkmak istiyorum. Çıkılmıyor mu? Işıkların sönüp açıldığı yere gideceğim. Bu da zor değil. Jeneratör çalıştırmışlar. Zaten şu yukarıda da yazıyor arkadaşlar. Şuradan bak. Şurada. Şurada. Şu sohbetin olduğu yeri görüyor musunuz arkadaşlar? Arkadaşlar bakın. Böyle. Aslında flashlight arkadaşlar. Bakın size bir bug daha göstereceğim. Böyle ya. Bakın önünüzde ışık alıyor, sonradan siliniyor. Ya önünüze ışık veriyor. Flashlight'la hiçbir alakası yok. Bir dakika. Bir dakika, benim oraya gitmem lazım. Aga nereden gidiliyor? Abi nereden gidiliyor oraya? Kırmızılı mırmızılı bir şey var arkadaşlar. Bir şey alacağım. Bakın. Level 50'den fazla istiyor. Ben bunu almak istiyorum. Ama ben ilk önce bunu alayım.
Tamam. Şimdi daha iyi. Bu arada ben bu el fenerini daha çok seviyorum. Bakın bu şey işe yarıyor. Şimdi mesela bir bot gelsin arkadaşlar gözümüzün önüne. Diyelim ki arkadaşlar sizi bir bot kovalıyor. Bunu basıyorsunuz. Siz buradan kaçıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Sizin kopyanızı spam. Hayır!
I'm Mr. Beast. We can scrap the yes, cause I've never missed.
Bas. Arkadaşlar kaçtım. Dekoyla kaçtım. <laughs> Hayır kaçamadım. Abi kaçamadım abi. Tamam kaçtım. Ay, tamam benim dekoyumu da klonumu da öldürdüler arkadaşlar. Ben şu onlardan iyice bir uzaklaşayım da. Kaçtım. Dekoyla klonla kaçtım arkadaşlar. Siz siz olun, klon alın. <laughs> Şimdi nerede ya botlar? Bu klonu çok sevdim. Kapat koy. Heh, tamam buraya geliyorlar ama. Abi. Şuraya da geçeceğim. Şuraya. Buraya. Xbox Live kardeşim aynen. Benim kullandığım meme'di o. Buraya geliyor da. Nereden geliyor? Buradan mı? Kaçtım. Bakalım kaçtım mı?
Bas. Hayır. Hayır. Kaçtım. Hayır. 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 Hayır, önümü göremiyorum. Bas. Bas. Basmıyor. Evet, gül sen gül. Sen gülme kardeşim, o nasıl gülüş? <laughs> Şaka yaptım. Oo, parti. Ben de bir şey söyleyeyim mi? Arkadaşlar biz çılgınız. Bana evet. Ya ama ya yine mi bu ya? Ya Munci'nin ne olduğunu biliyorsunuz herhalde arkadaşlar. Beni demin öldüren şeyin ismi Munci. Ben ona Munci diyorum. İsmini pek iyi bilmediğim için. Monkey falan olabilir. Yani Monkey de saçma olur. Monkey wasn't wear any pants. Me and my monkey. Monkey wasn't wear any pants. Monkey was... Ya ama görünmüyor ki ya. Bu... O yüzden yavaş gitsem daha iyi olur. Şurada bir şey vardı. O neydi? O neydi? Jeneratör sandım. Tamam, iyi. Munci buraya gelemiyor, tamam. Kameraman. Şuradan bir gireyim de. Evet, başarım kazandım. Dünyanın en büyük enayisi herhalde. <laughs> Bu arada arkadaşlar enayi bir küfür değil. Enayi ne demek arkadaşlar? Enayi çabuk kalan demek. Her şeye...
Tamam, şu adamı da
What are you doing? What are you doing?
Ne yapıyoruz? Gelemiyor. Ha ha ha, enayi. Kapana kısıldı enayi. Ha enayi.
Here's a little lesson in trickery.
Ne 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 ne. Bu arada o adamın söylediği şarkının ismi We Are Number One. No, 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 we are number one.
What are you doing?
Dingo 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 dingo. Kapıyı kapattım. Ha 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 ha. Enayi ha orada kaldı. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Abi sen orada öl. <laughs> Öldü öldü. Ha ha ha. Gelemiyorsun, gelemiyorsun. Acılara yürüyor korkusu. Kapıyı mı kırdı? Aa! Ya kaçamadım. Kim kırdı o kapıyı? Kim kırdı o kapıyı?
Have you ever tried a disguise? Have you ever tried a disguise?
<laughs> Son anda! Son anda hayatta kaldım. Evet, bu çok büyük kapıya. <laughs> Adamlara girdim. Kilise mi burası? Adamlara direkt çok küçük pro diye girdim ya. Oho, kapıyı çok iyi kırdım. Ha, Peter Griffin gelme abi. Aç abi kapıyı. Kır abi kapıyı. Kaç. Oho, kapı kırmak çok eğlenceli. Hayır, beni öldüremezsin. Ben seni öldürmeye geliyorum. Buradan zıplayamıyorum. Tamam. Griffin abi. Sen bir git abi.
Number one.
Number one Luigi, evet. Ya <laughs> of ya, gittiğim yere bak ya.
Ala Luigi number one. Transformers.
I'm Luigi. Number one. Number one. I'm Luigi. Number one. I'm Luigi.
Transformers.
I'm Luigi.
<laughs> Animax sesi bu.
Number one.
Arkadaşlar nasıl Transformers? Ben bu sesi... Ben hainim. Tüm kapıları hep kıracağım. Bu neden açık bir kapı? Bu kapının
Stop a Gabe N, big control, press the Gabe N.
Kardeşim sen kapıyı açmaya yemin mi ettin?
Gabe N, Gabe N, Gabe N.
Ah tamam gitti. Güzel bir yerde doğdum en azından. Tamam basayım da. Koş! Evet arkadaşlar. Video burada bitmiştir. Hatta şöyle bir bitiş yapalım arkadaşlar. Karakterimi görün. Video bitmiştir arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Yani maalesef bu videoda biraz noob oynadım ama sonraki videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.